Bugün sizlerle Vice'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Anın görevleri, anın şu son görevindeyiz arkadaşlar. İşte geç geç. Muhtemelen ki anın lan ne oluyor? Arkadaşlar şimdi bu görev zor bir görev. Evet, çok zor. Söyleyeyim. Gerçekten zor bir görev. Bu arada videoya başlamadan önce araba vardı. Arabanın fakat ilginç bir yanı şuydu. Araba yoktu. Yani arabanın içinde onu kullanan biri yoktu. Onun yerine benim bindiğim şu anki motosiklet vardı. Fena bir dram yaşadım ama. Neyse şimdi atlet giyineceğiz ama giyinmeden önce arkadaşlar sniper almamız gerekiyor. O sniper'ı nereden alacağız? Burada göstermem gerekiyor. Evet. Ne bakıyorsun gerizekalı? İkisini de öldürdüm. <laughs> Fuck you. Abi şarkı videoyu yeter yani fena. Sana beyler. Bana saldırırsanız ben de size saldırırım. Alt tarafı şuradan bir sniper almaya mal mal hareket. Oo. Mal mal hareketler yapmayın. Abi ne zevk var bakın, yolumu kapatıyorsunuz. Yol kapatıcılığı. Evet işte burada. Sniper. Evet. Oh yeah. Oh yeah'ler birliği. Buradaki adamlar buradaysa benim sniper almamı engelli olacaklardır. Bu yüzden buradan gidelim. Dur lan bir tane de şu adamın arabasını çalarım da mal mal kalsın orada. Ama benim arabam nerede? Hadi bak acıdım, Tofaş'ını çalıyorum. Polis misin lan sen? Çık lan arabadan. İnin lan. Gerizekalı. Bilerek yaptık sanki. Arabanın her yerini kurşunlamanıza gerek yoktu. Arkadaşlar bu arada bu satın bölümünde demişim ki arkadaşlar Tube Tycoon gelmeyecek. Hayır, Tube Tycoon gelecek arkadaşlar bugün. Fakat bir video gelecek Tube Tycoon'dan. Şimdi evet. Üstümüzü kuşanalım. Aa, bunlar gibi olacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi bizim o adamı tek vuruşta almamız gerekiyor. O yüzden sniper aldım. Fakat bunu nasıl başaracağım?
Evet. Şu an onların düşman olduk. Onların düşmanıymış gibi giyindik şu an. Bu arada şu arkadaki araba da. Bu görevi çoğu kez yapmaya çalıştım ve başaramadım arkadaşlar. O yüzden ben de yeni bir videoya başlayayım dedim. Yeni video al sana işte bu. Umarım bu da bu kadar konuştuğuma değer arkadaşlar bu video. Bak hala ateş ediyorsunuz. Neden? Gene şurada kardeş gibi konuşuyorum. Şimdi ben bunlara tersten girmeyi tercih ediyorum.
God, you play more commercials on the station? The station is about me. What? Oh. Hi, I'm Amy.
O silahı gördüğüm harika oldu abi.
Right. We're back. I'm here with
O silahı orada gördüğüm çok harika bir şey oldu. Abi M4A1. Kalaş'tan iyidir bence. Tamam aynen. Kalaş'tan iyi. Kalaşnikov'tan iyi diye düşünüyorum arkadaşlar. Counter'da da hep şey alırım. Kalaşnikov alırım.
Yeah, same.
Bu arada arkadaşlar Counter'ın mobil linkini hemen bulduğumda başlayacağım arkadaşlar. Counter'a. Niye bana ateş ediyorsunuz? Ya müdürünüzü mü indireceğim sanki? Adam olun.
Is she okay? I mean, apart from being an ugly, cheap cow, she looks half dead. <laughs> Okay, Jesse. So, Jess, I was listening to your album on my boombox all weekend. Like, how is it? <laughs> I mean, you know, you're really totally famous. No, wait, I mean, so anyway.
Biz bu adamı nasıl alırız? Sniper'la da bunun da adamları var. Götü de. Tamam abi siz küçüksünüz. Canına böyle kıyılır. Güzel kıydım. Şimdi hemen bin arabaya. Bin arabaya. Bin arabaya. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Hayatının koşusunu yap. Şimdi Little Haiti'ye git diyor. Little Haiti nereye? Adam yollamıyorlar. İyi. Pil seviyesi kritik düşüyor. Ne yapacağım? Arkadaşlar o zaman bir dakika hemen ben bekleyeyim arkadaşlar. Birazdan devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyorum. Zaten görüyorsunuz, Little Haiti'ye gidecekmişiz arkadaşlar. Little Haiti şu an her tarafımız temiz, aynen gidiyoruz şu an, harikayız. Evet, Little Haiti şurası yol. Şuradaki yol arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bu arada arkadaşlar cak cak de sesler gelirse ki muhtemelen gelecektir. O benim kuşum arkadaşlar. Lucky. Sus lan gerizekalı. Heh. Sus biraz. Oğlum bak sus diyor. Yani Little Haiti diyeyim. Ama okumuyor galiba, ne olacak? Oğlum sus diyorum. Kazandık işte arkadaşlar. Böyle bir görev, abuk sabuk bir görev. Şimdi C'ye de gidebilirim fakat arkadaşlar önce bir durdurmam gerekiyor. Şu gerizekalıyı susturmam gerekiyor. Ama o sırada biraz şarj olur. Şimdi durduruyorum artık. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya kısmen susturdum diyebilirim arkadaşlar. Oo, bir de yukarıda arkadaşlar şu şey açıldı. Maç açıldı. Kubalar. Neyse arkadaşlar, ben hemen şuradan C'ye gideyim. Çünkü C'ye sözüm vardı. Şuradan. Ki arkadaşlar bu da zor bir görev. Tank falan çalışıyorsunuz. Tank falan çalışıyorsunuz. Büyük ihtimal ama bilmiyorum. O da olabilir. Fransızlar gemiyi basıyor. O da olabilir. Aslında çok ırkçılık bir şey söz konusu diyebilirim. Orada Küba Haitilerin olması bence ırkçılık, neyse. Her zaman Amerikanlar iyidir. Demek ki öyle bir mesaj veriyor bu bize. Onda hırsızlık, çalmak, şiddet olayları olduğu için bazı ülkelerde yasaklanmış bu arada arkadaşlar. Bu bilgileri de ulaşabildim. Fakat bizim ülkemizde biz psikopatların bulunduğu bir ülkede evet arkadaşlar tank çalacağız. Yasaklanmamış. Bu da harika bir şey çünkü oynayabiliyoruz. Hemen artık GTA 5 falan çıktı. Kimse bunu oynamıyor. Mobilde en eğlenceli oyun Vice City olacağından kanıt getirerek arkadaşlar bu yüzden Vice City çekmeye karar verdim. Bundan sonra da Gangstar Vegas geliyor. GTA 3 bence hiç eğlendireceğini düşünmüyorum. GTA Liberty City belki olabilir. Onun da en son yapabiliriz. GTA San Andreas ben bitiremem. O biraz zor arkadaşlar. Benim bitirmem bir yıl alır yani. Öyle konuşayım daha doğrusu. Bir kere bitirmiştim. O da arkadaşlar bilgisayar çökmüştü. O kadarını hatırlıyorum.
Fakat ben mobilden oynadığım için
And I want to live around people just like myself.
belki çökmeyebilir ama yani çökü onun yüzünden çökmedi arkadaşlar.
And divorce.
Oyunun ardından o kadar geçmiş ki o yüzden çökmüş. Zaten en fazla yer kaplayan da San Andreas olduğu için onu en sona saklayabilirim gibi bir şey diyebilirim. Yani fakat Servegas garanti gelecek arkadaşlar. Fakat şu Vice bitsin ya da yapamadığım görevler varsa olursa o zaman gelecek arkadaşlar. Evet, tank çalacağız. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba da merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Evet, sir sir. Bu görevin adı. Evet, bunlar bize saldıracak. Amerikan ordusu bu. Zaten her oyunda Amerikan ordusu. Adama 100 kere tekrarlattım. Şuralar askerlerine zarar verin. Evet. Kötü bir seçim oldu. Hem de bayağı kötü bir seçim oldu. Buraya gelmeyin. Öldürürüm. Şimdi nasıl yapacağız? Ben korkuyorum. Şu an. Şimdi. Tam patladı. Helal. Tamam, o da patladı. Heh. Aynen silah sesleri. Korkuyorum.
O da tankın üzerindeki adam olması gerekiyor. Bakayım. Tankın üzerinde adam yok. Tek bir adam kaldı fakat. Bu da bizim önümüze. Tam orada. Tam alıyorum alıyorum. O kim? Allah. Tam burada sındık. Dur lan. Evet, artık korkmuyorum. Artık korkmuyorum lan senden. Dur şuradan. Sniper. Tamam, sen de gittin. Abi bir orduyu mahvettin. Bunu kaçıracağız şimdi. Çok güzel bir psikoloji. Evet, 3 tane de polis geldi. Bana değmeyin. Ölürsünüz. Heh. Evet, geldik zor yere. Ay bu arada bu görevleri tek seferde yapmak beni çok mutlu ediyor. Teslim olmayacağım mal. Tankım var benim bak. Bana değen ölür. Mal adam. Tank üstüne geliyor, sen yine tanka gidiyorsun. Neyse tam aldık ya. Mal lastiklerimi patlatmaya çalışıyor. Tankın lastiği patlar mı? Öküz ilk önce bir sen bunu düşün. Tankın lastiği var mı? Tam garajdan çıktı. Ve bitti. Evet, şimdi son bir telefon görevimiz kaldı galiba. Abi orduyu mahvettim ya. Öyle değil mi lan Kübalılar? Arkadaşlar bunlar Küba galiba. Güzel. Evet, çok güzel. Bana bir araba verene sıfırı kölesi olurum. Arkadaşlar şu telefonu da hemen yapayım. Sonra da bitireceğiz maalesef. Yarın ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Belki D'yi yaparım. Belki başka bir şey yaparım. Kübalılar bir de D var seçeneklerde. Bir de telefon var galiba.
Çünkü ben telefonu elimi bile sürmedim. Telefonu derken vallahi da telefon değil, telefon görevine elimi bile sürmedim. Arkadaşlar ben telefon görevine kadar gidene kadar kessem mi diye düşünüyorum da. Neyse. Gidelim.
Hey, hey, hey! Back down, Buster, before I bust your ball. No confrontation. As they say in the
Bu ne ya? Radyo dediğinde müzik çalacak. Ama şarkılı. Düşme düşme. Beni Allah belanı versin sen. Tüm radyo sistemleri sapıtmış şu an. Karnım ağrıdı lan. Daha yeni oruç tutmaya başladım. Daha şu saatlerde karnım ağrımaya başladı. Alkışlamak istiyorum. Evet, gerizekalı ne istiyorsun benden? Bir istiyorsun. Tamam, bir sigara. Yarın hatırlat. Bir tane sigara alalım şuna. Ha şimdi şurada pizzacı var. Pizzacıyı öldüreceğiz. Şeyler atıyor arkadaşlar. Pizzalar atıyor. Biz de onu öldüreceğiz. Saçma aslında ama güzel. Delirebilirsiniz arkadaşlar bunu yaparken. Ben bir ara deliriyordum. Hemen şu arabayı alalım. Bu araba hızlıdır ya. Ona bir koydum mu 5 metre uzağa gider. Tam 46 tane şey kalmış. Pizzası. Çita. Evet, dünyanın en hızlı arabası. Yani Vice City'nin. O da hızlı. Gerizekalı. Ay bir kıçımla bir dokundum, adam uçtu. Aa maalesef ama video bitiyor, neyse. Sorun yok arkadaşlar. Yarın yine video gelecek. D'nin görevleri veya Kübalıların görevlerinden gelecek arkadaşlar. Şimdi eve de <laughs> geldik. Neyse arkadaşlar, Top Tycoon çekeceğim arkadaşlar birazdan. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoyu izleyin arkadaşlar o zamana kadar. Evet, yine bir telefon görevi var arkadaşlar. D ve telefon görevini yapacağız yarın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadarmış. Maalesef bu kadarmış. Neyse, like butonuna abanmayı, evet like butonuna abanmayı arkadaşlar. Like butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı. Bay bay.